Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin sevilen oyuncusu ve Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem, eğlenceli görüntüler getirmek devam ediyoruz. Bu defa size kızımızın en çok dans edilen görüntülerini ve Cemre ile olan daha çok beğenilen işte o videoları getirdik. Biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti 3. sezon çekimleri başladı. Her an muhteşem kareler, görüntüler ve kamera arkası görüntüler gelebilir. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın.